Hobbit'i neden beğenmedin?
Falcons ile karşılaştı.
Abi Hobbit'i beğenen gerçekten I Q düşüklüğü göstergesidir Hobbit beğenmek.
Hem arkadan Virtus Pro atış yapıyordu onlara ki da e, bir önceki maçta Mustafa'nın da desteğiyle oyunu diyebiliriz o bölgede.
Ben cüce hayran olan yani cüce hayranlığım da yirmi yıldır balta kolye takıyorum amına koyayım ben.
Ne oyuncu olmaz ya. Ağzını ağzında öldürdü oyuncuları.
Ben cüce hastasıyım. Yani o filmde benim, anladın mı, çaktırmadan kendimi tatmin edip böyle bardağa boşalmam falan gerekiyordu.
Ya bir diğer yandan yani B beş ekibi Zeydan gibi Efe Kayıp yaptı.
Aksine çok sinirlenerek çıktım yani ben sinema salonundan.
Bu rotasyonda hem kendilerini o bölgeden çıkarttı hem de T bir iki T bir Navi'yi elemeyi başararak doğuda bir oyun kurdu şansını geçmişti.
Ya cüceler e, kudretli bir halk.
Genel anlamda baktığımızda güvenli olan takım B B.
Başarılılar yani. Hani çok
Ya
Filmde
güçlü çok
Server'da kadar
zavallılar gibi miydi?
güçlü milletlere kafa tutabilecek kudrette bir halk.
rotasyon anlamında en pasif olan takımdı ve belki bölgede vardı B B Team.
Tamam, e, Gimli'yi Legolas'la birlikte comic relief olarak kullandı Peter Jackson filmlerde.
Diğer taraftan Virtus Pro'yu da eklememiz lazım. Ee, biraz önce söylediğim gibi bir önceki maç Navi'nin yaptığı gibi aslında uzaklardan topladıkları killlerle oyun sonunda bir noktada kaldılar oyun başında yani güzel kalktılar, kaldılar bu puanlarla birlikte.
Buna okeyim yani, olabilir. Tek bir karakter üzerinden böyle bir şey olabilir. Comic relief yaparsın. Çünkü sinema dilinde vardır bu.
Ee, onlar için de Twisted Minds, Twisted Minds'ın o uzaktan bölgesi Pro'nun özellikle dörtlü öne çekmesiyle birlikte aralarındaki farkı kaçınılmaz hale getirdi.
Yadırgamadım onu hiç. Hatta hoşuma da gitti yaptığı bazı değişiklikler. Ama yani şeyde e, ana konunun cüceler olduğu filmde sen hala adamları taşak oğlanı yaparsan olmuyor abi işte yani.
Fakat burada özellikle Virtus bireysel performansıyla başlattığı fight'la birlikte e, Twisted Minds o güzel rotasyonun sonucunu alamadı.
Bir de götünden uydurmuş yok elfle aşık oluyor bilmem ne falan. Baba ne, ne anlatıyorsun sen ya?
Hamle yapabildi.
Abicim bu cüceler ilk yaratılan canlılar cüceler, tamam mı?
Genel olarak ilk iki bir anlamda beklentileri çok ve Festival'da pek başarılı olmadı.
Aule diye bir tanrı var. Cüceleri yaratıyor. Kendi şeyinden yaratıyor cüceleri.
Oyuncuların bu maçta alınan puanlar ekranlarınıza geliyor. Virtus Pro toplamda Virtus bir oyuncu var.
İşte güçlü, kısa boylu, craftsman, kaslı, dağlarda yaşayabilecek kadar e, vakur bir ırk yaratıyor.
T bir ekibi iki puan topladı. Bunların on tanesi Gimli'den geliyor. Çok iyi performans. Expendables dokuz puan almayı başardı ki Tamo'nun bireyseliyle sıralama puanlarını da ekstra getirmeyi başardılar. Dreaded Five ekibi sekiz puan topladı.
Ama tabii kendisi tanrılar tanrısı olmadığı için free will veremiyor.
F M Potion altı puan almayı başardı. Twisted Minds dört
Yani özgür irade veremiyor bunlara. İradeleri olmuyor. Yani nasıl? Sims gibi oynuyor bunlarla. Sims gibi oynuyor. Git diyor şuraya topla diyor, topluyor işte. Şunu yap bunu yap falan. Sims gibi oynuyor. Ana tanrı da Ilúvatar da diyor ki ilk canlıları ben yaratacağım diyor. Bu canlılar diyor elfler diyor. Onlar şimdi uyuyor. Onları ben uyandıracağım diyor. Benim ilk çocuklarım diyor. Sonra Aule'nin böyle çaktırmadan kendi kendine canlı yarattığını görüyor. Gidiyor diyor ki lan diyor amın oğlu. Hayırdır oğlum diyor. Sen bize racon mu koyuyorsun? Seni de ben yarattım diyor. Sen nasıl diyor benden önce yaratık yaratırsın diyor. Senin diyor belanı sikerim diyor. Aule diyor aman hocam diyor. Biz diyor hata yaptık. Affeyle diyor sen diyor bizim hatamızı diyor. Kaldırıyor çekicini. Kendi yarattığı cücele, cücelerin babalarını, yedi cüce babasını öldürecek. Tam çekicini kaldırdığında cüceler aman diyor böyle. Aman yapıyorlar böyle. Aa diyor lan bunların diyor özgür iradesi olmuş diyor. Hani diyor bunların özgür iradesini ben yapamamıştım diyor. Ilúvatar da diyor ki sen diyor ben bunlara özgür irade verdim diyor. Beğendim diyor. Aferin diyor hani yaratmak konusunda amatörsün mamatörsün ama iyi, iyi yaratık yapmışsın lan diyor. Helal lan diyor.
Sırtına vuruyor, öyle diyor yaptık işte bir şeyler hocam bizde falan filan. Ama diyor amına kodumun oğlu benden diyor izinsiz yaptığın için benim ilk çocuklarım olan elflerle büyük bir musibet yaşayacaklar ve tarih boyunca bir daha dost olamayacaklar. Hep birbirlerine düşman olacaklar. Ondan sonra bu elflerle cüceler birbirlerine böyle bir noktada karşılaşıyorlar. Ee, elfler böyle dünyanın en güzel cevherlerinden birini yapmış. Cücelerin de kendi yaptıkları Naugrim diye bir tane gerdanlık var. Elflerin lideri diyor ki siz diyor craftsmanship'inizi kullanın, bizim mücevherle sizin gerdanlığı birleştirin. Dünyanın en iyi artefaktını yapalım diyor. Yıldız ışığını alıyorlar böyle cücelerin işte Naugrim'ine falan bir şeyine bir falan filan. Cüceler de tamam diyorlar. Bunun karşılığında ödemelerini alıyorlar. Harbi yıldızın ışığını falan hapsediyorlar falan böyle. Ödemelerini de alıyorlar. Elfler de teslimat için gidiyorlar. Alıyorlar abi teslimatı. İnanılmaz bir şey. Dönüyorlar. Yolda dönerken cüceler diyor ki ödemesinin de bacısını sikeyim, elfin de anasını sikeyim lan. Çık lan lan. Evet diyorlar abi, çıkıyorlar dağlara, okluyorlar abi elfleri bir vadinin içinde kıstırıp okluyorlar. Alayını kesiyorlar. Bütün komitenin cesetlerinin üstüne sıçıyorlar. Alıyorlar abi Naugrim'i, gidiyorlar. Ondan sonra cücelerle elfler bir daha. Aynen öyle abi işte cüceler şey yapıyor. Lan diyor sizin paranız varsa bizim de Allah'ımız var. Lan, lan tak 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 sıkıyorlar böyle. İndiriyorlar. Olay oradan yani, anladın mı? Hobbit'te de beraber savaşıyorlar. Ya Hobbit'te beraber savaşıyorlar ama omuz omuza değil yani. Filmdeki gibi omuz omuza değil. Zorunluluktan. Anladın mı? Battle of Five Armies diye geçiyor. Zorunluluktan beraber. Orada şey değil yani. Haydi elf kardeşim bana bir omuz at falan değil yani o. İnsanlar nasıl geliyor? Abi insanlar geliyor. İnsanlar şaşkın, tamam mı? Adam bir gidiyor orada cüce, burada elf. Bir şaşırıyorlar falan. Elfler şey yapıyor bunlara. Ya baba ya bu nasıl alt yaratık amına koyayım ya. Üf, gel tuvaletimi temizle, gel kıçımı sil falan yapıyorlar. İnsanlar da diyor hayırdır oğlum biz ne amına koyayım diyorlar. Biz gider kendimiz kendi kıçımızı sileriz diyor. Kendileri falan şehir mehir kurmaya çalışıyor. Devamlı tokatlıyor bunları şey Morgoth. Morgoth da Sauron'u yaratan tanrı. Devamlı orklarıyla geliyor. Bunu ağzını burnunu kırıyor falan filan. İnsanlar geliyor işte biz de Avrupalıyız, bizi de alın işte annem sarı saçlı laikiz falan diyor. Elfler de siktir git hemen hakikaten falan diyor böyle. Sonra bir gün elflerin abi götü sıkışıyor. Feci. Morgoth bunları dabboslüyor abi. Dagor Bragollach Savaşı'nda. Morgoth bunları inanılmaz dabboslüyor. İnsanlar geliyor abi. Elfler şaşırıyor lan. Oğlum bunlar böyle savaş... Lan siz de oğlum ne yapıyorsunuz falan bir gerilim oluyor böyle. Da helal olsun lan oğlum siz adamsınız lan falan diye bir yüzük yapıyorlar. O yüzüğü hediye ediyorlar. Ee, Beren'in yüzüğü olarak geçer. Ve bu yüzük e, nesilden nesile aktarılır. Elflerle insanların kardeşliğini temsil eder. O yüzüğü Aragorn parmağında takmaktadır. Ee, böyle yaprakların birbirine girdiği bir yüzüktür.
Ee, şeye kadar gidiyor yani. Aragorn'a kadar gidiyor. Ha bir özelliği yok, sadece Barahir'in yüzüğü doğru. Barahir'in yüzüğü, Beren'in değil. Barahir'in yüzüğü. Hatta bir noktada kim takıyordu o yüzüğü ya? Elfler böyle çok gergin abi bir noktada. Böyle ormanlarını falan koruyorlar Morgoth gelecek diye. Bayağı gerginler ama. Ama görünmüyorlar da, pusmuşlar. Bir tane insan Turambar Turin'di galiba. Turambar mıydı? Bunların ormanına giriyor. Aman baba bizi de sikmesinler diyor. Turin değil mi? Şöyle yüzüğü kaldırarak yürüyor ormanda. Baba sikmeyin ya, hani biz geldik ama yabancı değiliz diye. Barahir'in yüzüğünü böyle takmış, onu kaldırarak yürüyor e, ormanın içinde ki yatırıp sikmesinler <laughs> diye yani. Bakın diyor ya, vurmayın baba hani biz de sizdeniz falan yapıyor. Kral dölü nereden çıkıyor, uzun yaşam falan? İnsanlarla elflerin ilk kez birleşmesi oluyor. Beren'le Lúthien. Bunlar diyor ki biz sikişeceğiz. Ya insanlar diyor ki kardeşim hayır ya falan. Elfler diyor ya böyle bir şey olamaz ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne demek seks falan, yasak falan diyorlar. Ondan sonra çözemiyorlar. Sonra tanrılar bir araya geliyor. Bunlar harbi sikişiyor. Kadın hamile. Ya diyorlar işte haram haram falan, kimse dinlemiyor abi. Bunlar bildiğin sikişiyor. Tanrılar da bu sefer şaşırıyor. Diyorlar ki baba biz bunu hesaba katmamıştık. Hani elfle insan sevişince ne oluyor bilmiyoruz amına koyayım yani bunu biz bunu hesaplamadık biz. Oturuyorlar ne yapalım <laughs> diye düşünüyorlar ciddi ciddi bu arada. Ne yapalım diye düşünüyorlar. Çözüm olarak şunu buluyorlar. Biz çocuklara soralım abi ne olmak istiyorlarsa. Çocuklar abi doğuyor, büyüyor. Elros diyor ki ben diyor elfim baba. Pardon, Elrond diyor ki ben elfim diyor. Elrond ben elfim diyor. Elros diyor ki insan daha iyi. Elros'un soyundan da ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. İnsan elf kırması yaşı bir insandan daha ileriye gidebilecek, daha elf özellikleri gösteren bir ırk oluyor. Numenor ırkı dediğimiz. Bu ırkın devamı da Aragorn'a geliyor. Elros'un soyundan Aragorn geliyor. Elrond'un soyundan Arwen geliyor. Aragorn sonra halasını sikiyor. Aragorn'un halası oluyor. Uzaktan halası. Evet, çok kısa anlatıyorum bak. İnsan ama elf bunlar sikişiyor. İki çocuk oluyor. Elrond, Elros, tamam mı? Elros, tamam mı? Bunun işte çocuk oluyor. Burada Arwen var. Abi bunun çocuğu oluyor. İşte soy uzuyor, gidiyor. Şurada Aragorn oluyor. Bu buna çakıyor. Şimdi bu halasıyla mı birlikte olmuş oluyor? Kuzen mi olur? Arwen niye o kadar uzun süre yaşıyor? Çünkü o onun babası elf olmayı seçmiş. Elflerin özelliği bu.
Ustam ortaya karışık kuruyemiş.
Elflerin özelliği bu. Elfler kılıç yarası ya da e, aşk yarası olmadan ölmüyorlar. O da onların laneti bu arada. Normalde hiç ölmeyeceklerdi tanrı gibi. Ama lanetleniyorlar.
İlk ayaklanma.
Lanetli bunlar. Bunlar lanetli. Orta dünya elfleri lanetlidir.
Ne pardon.
Tabii. Yani Orta dünyada doğan elfler kara elf. Valino, Valinor'un ışığını görmemiş elfler. Abi lanet şöyle. Ya çok uzun hikaye de kısa anlatayım. Elfler normalde Valinor diye bir adada yaşıyorlar. Tanrıların adası.
Göremedi. Yani şimdi bu saatten sonra Virtus Pro'da
Tanrılarla beraber takılıyorlar. Biraz götleri kalkık böyle. Onlar da bayağı tanrısal varlıklar zaten. Bunlar böyle tanrılarla bayağı takılıyorlar işte. Sabah kalkıyor. Manwë ile kartal seviyor. Öğlen Aule ile demircilik. Akşam Yavanna'yla şarkı türkü. Ondan sonra Tulkas'la <laughs> kılıç dövüşü antrenmanı falan. Böyle tanrılarla takılıyorlar. Yiyorlar içiyorlar bunlar. Morgoth da tabii o zaman kötü tanrıyım diye gezmiyor. Bunların arasında o da tanrı. Üç tane elf hanedanı var. Noldor hanedanından bir prens olan Feanor Morgoth'la kanka oluyor abi. İnanılmaz kanka oluyorlar. Morgoth diyor ki ya diyor sen diyor nasıl zanaatkarsın abi, neler yapıyorsun falan. Bunu da gaza geliyor. Tabi lan diyor. En güçlü elf benim. Lan diyor ne yapıyorsun diyor. Lan tabi lan diyor. Kılıç dövüşü yapıyorlar. Morgoth çaktırmadan eline alıyor. Lan diyor elime verdin diyor. Tabi lan diyor en güçlü benim falan. Bu şekilde kafalıyor işte, tamam mı? Sen diyor patronsun, sen diyor kralsın, sen diyor vallahi İlúvatar gelse senden ders alır diyor. İlúvatar da tanrıları yaratan tanrı. Lan ne zannettin oğlum lan falan yapıyor bu da. Sonra diyor ki baba diyor sen diyor aşırı iyi zanaatkarsın. Bence diyor bütün evrenin en iyi artifaktını sen üretirsin diyor. Bu da gaza geliyor, gidiyor yıldızların ışığını toplayıp Silmaril diye üç tane artifakt üretiyor. Pardon ağaçların. Doğru, ağaçların Silmaril'i. He? Ya abi işte böyle eşi benzeri olmayan bir şey. Eşi benzeri olmayan bir şey böyle, anladın mı? Yani böyle özel güçleri olan bir cevher diyeyim sana, item. Abi gidiyor o ağaçların ışığından Silmarilleri üretiyor. İnanılmaz bir şey. Taşıyan böyle çok güçleniyor falan filan. Bu işte götü iyice kalkıyor Feanor'un bu Silmarilleri ürettikten sonra. Tamam mı? Dur, Hakatori'yi dinlemek istemiyorum şu an. Götü acayip kalkıyor bu Feanor'un. Şey falan yapıyor böyle Aule'ye. Sabah Aule'yi görüyor. Aule işte demirci tanrı. İşte orada silah falan dövüyor. Ya diyor baba hadi sen de siktir git demirci misin diyor. Senin yapacağın demirin amına koyayım diyor. Aule şaşırıyor böyle. Ne Allah Allah. Ne oldu lan şimdi falan. Durduk yere sabah atar koyup yoluna devam ediyor falan. Valinor'da yaşıyorlar tanrıların şeyinde. Bu diyor ki sizin diyor Morgoth işte buna diyor daha görecek çok şey var diyor. Dünya diyor, evren diyor Valinor'dan ibaret değil diyor falan. Bunu bayağı gazlıyor. Bu sonra diyor ki tanrılar diyor
Al öyle götür. Kucakla, kucakla. Kucakla lan. Kucakla ha. Kucakla, kucakla.
<laughs> Tanrılar diyor. Göt diyor. Valinor'dan diyor. Gidelim diyor, biz diyor kendi krallığımızı kuralım abi. Tanrılarla ne işimiz var diyor. Biz tanrılardan daha iyiyiz diyor. Böyle gaza getiriyor milleti. Ee, Noldor elfleri abi gemiler yapıyorlar. Gemileri hatta yaptırıyorlar Sindarinlere. O elflerle beraber diyorlar ki o elflerin de bir kısmıyla biz diyorlar gideceğiz. Abi biniyorlar gemilere, Orta Dünya'ya gidecekler. Sindarinlere gemileri yaptırmışlar. O yüzden ihtiyaçları var Sindarinlere, tamam mı? Yolda olay çıkıyor. Sen benim aracı niye solladın? Sen diyor gemiye niye bindin? Bu diyor benden fazla lembas yedi falan. Böyle bir kavga çıkıyor, hır çıkıyor. Bunlar abi hepsini bıçaklıyor. Anasını sikiyorlar. Akraba kıyımı yapıyorlar. Sahile iniyorlar abi. Sahile indiklerinde bunları Ulmo karşılıyor abi. Ulmo da en güçlü tanrı. Yani böyle gücünü göstermeyen güçlüler vardır ya. Ulmo tam öyle bir tanrı. Denizlerin tanrısı. Poseidon gibi görebilirsiniz. Aşırı güçlü de çaktırmıyor yani. Çıkıyor diyor ki ne yaptınız lan? Feanor da diyor çekil amına kodum yıkıl lan diyor. Bura bizim topraklar diyor. Tanrıların burada hükmü geçmez, sen kimsin lan falan diyor. Diyor ki senin diyor hükmünü diyor bak gördüğüm yerde diyor senin diyor ananı bacını diyor bir kafa koyuyor Feanor'a, diyor ki bundan sonra diyor lanetlendiniz orospu çocukları. Bundan sonra siz ölümsüz değilsiniz. Siz diyor yavşaksınız. Tamam mı? Siz diyor bundan sonra aşk yarası, kılıç yarası öleceksiniz. Ulmo değil miydi? Maedhros muydu? Ulmo'yla da bir karşılaşıyorlar ama orada. Ulmo da bir ayar veriyor bunlara. Maedhros mu diyordu bunu? Maedhros da şey işte ölüm tanrısı. Yo Ulmo diyor lan, doğru hatırlıyorum ya. Ulmo demiyor mu abi ya? Ulmo diyor ya. Sahilde çıktıklarında Ulmo diyor. Hayır gidişleri öyle değil. Ya ufak ufak yanlış hatırladığım yerler vardır oğlum. Ben okuyalı yirmi yıl oluyor amına koyayım. Ulmo raconu kesiyor bunlara. Feanor da diyor ki sen de senin bacını sikerim falan diyor. Sonra bu Feanor kime şey yapıyor biliyor musun? Kime gönül yakıyor? Galadriel'e. Diyor ki Galadriel diyor saçından diyor bir tutam ver de akşam otuz bir çekeceğim diyor. Galadriel diyor ki siktir git lan diyor. Sapık orospu evladı diyor. Git lan buradan diyor. Aynen böyle diyor. Galadriel buna yol veriyor. Sen diyor ne diyorsun lan falan diyor. Anladın mı? Bunu neden anlatıyorum? Gimli Galadriel herkese hediye verirken Gimli'ye diyor ki bir cüce lordu diyor benim gibi bir elften ne isteyebilir ki bilemedim diyor. Sana hediye seçemedim Gimli diyor. Gimli de diyor ki altın kafanızdan bir tel saç diyor. Galadriel ona üç tel veriyor. A strand of hair from your golden head diyor. She gave me three diyor sonra. Ya. Daha ne anlatayım size? Hamidimiz.